<clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi yeni karakter çıktı bugün bize. Mandy. Mandy ile savaş yapacağız. Bakalım nasılmış. Hem görmüş olacağız.
Mandy is my name.
Önce biraz seviyesini yükseltelim.
Sugar Rush Crush! Smackdown in Candy Town.
Kaç oldu? Bir seviye daha atlatalım.
One taste is all it takes.
Tamam, bir seviye yeterli. Şimdi buradan tek hesaplaşma zaten var. Tamam, başlayalım. <clears throat> Evet, tek hesaplaşmaya başladık. Bakalım Mandy nasılmış.
Where's my candy? <laughs> Not. Dumbo! Next time, it'll be
Oo, güzel vuruyor. 2087. Oo, Eymen savaşı izlemeye mi geldin? Böyle bir Griff var. Griff kaçtı. Oo, süper güçle tek attı direkt.
Sugary sweet.
Bir savaş daha yapalım. <clears throat>
Try my special candy. <laughs> What caramel?
Of, son anda var ya.
Too sour for ya?
Biraz gücü geç oluyor. Evet, bu savaşı aldık.
Down in Candy Town.
<clears throat> Evet, karakteri beğendim. Sadece enerjisi biraz geç oluyor. Değil mi Eymen?
Şu an Eymen'le birlikte. Eymen de seyrediyor, beraber oynuyoruz.
We love candy.
Ha, şimdi bir dakika. Bunu da oynayayım, sonra Eymen'le birlikte oynayacağız.
Sen oyuncakları nereden buldun?
Eyvah, öldük. <clears throat> Eymen senle birlikte oynayalım şimdi.
Kahve içmeyecek miyim bugün?
Şöyle. Tamam, kabul ettim.
Candy!
Bunu mu alayım karakter?
Karakter bul.
Tamam.
Ben de alayım.
One taste is all it takes.
Sörfü alayım.
Çift hesaplaşma yap.
Tamam. Yoksa Draco mu?
Yani valla bende de hepsi var. Bunlar 11 seviye.
Allah Allah Allah.
Kenji var, Spike var. Mui var.
Bende de doğru 11 seviye.
Allah Allah.
Draco'yu 9 seviye.
Allah Allah Allah.
50 tane karakterim var.
50, ben de 50. Tamam. Hemen buradan
Spike'ı alayım istersen onu. Tamam. Üçlü bir çift hesaplaşma yapalım. Şuradan sen de güçlü.
Allah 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 Allah.
Tamam.
Ben de Allah.
Haydi bakalım. Geçelim.
Şimdi Eymen'le başlıyoruz.
Bu videoya abone, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Eymen'in videosunu.
Sizin için çok uğraşıyoruz.
Yine peşinden.
Evet. Beğenip abone olmayı unutmayın da.
Evet.
Evet, başlıyoruz Eymen. Hemen sen alttakine gir, ben üsttekine hemen şeyleri toplayalım. Sen o çalıların arasındakini at.
Ben dondum kaldım. Baba ben dondum kaldım hatta.
Şimdi geliyor iki kişi.
Ben geliyor. Aha yani içindekiler var burada.
Peki ne yapıyor be?
Ben sıkıştım burada.
Benim internetim gitti baba.
Sen kaç biraz daha. Beni sıkıştırırsan yanıma gel.
Baba benim internetim gitti.
Yapma. <laughs> Tamam, çalılarda bekle.
Kim? Ben mi?
Geldi.
Ben mi?
Ben dondum kaldım.
Geldi mi internet?
Gelmedi hala.
Anneninkine mi bağlısın?
Hayır. Buraya
Ha, oyuncaklar mı? Nerede?
Keşke annenin internete bağlasın.
Buraya gidiyor.
Ben de tek başıma kaldım.
İnternetim gitti.
<clears throat> Evet, Eymen'in internete gittiği için oraya git, annenin yanından git.
Anne. Paylaşır mısın?
Evet, Eymen şimdi biraz daha uzağa gitti. İnternetini değiştirecek.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Çünkü internetinde problem var.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Şu an ne kadar paramız var? 20 küsür bin, 23 bin paramız var.
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Yarın şu bilet görevini de yapıp burada birinciliği almam lazım. <clears throat> Tamam gelsin de ben sana davet atacağım.
Angels live to fly at night. Everything's alright when our hearts and
Ya orada ben bir tek hesaplaşma yapayım.
Değil mi?
souls unite.
Nerede?
You didn't pass the inspection. Rocks the nation.
Your gods are meant to be.
Şurada Hank var, tehlikeli.
Every day I'm shoveling.
Değil mi?
A little bit, a little bit up.
Öyle
I'm no sewer rat. Rock and roller. Lulling you into a false sense of security.
Eymen geldi mi oyun? Tamam.
Every day I'm shoveling.
Öyle
Davet gönder. Menüdesin diyor. Davet atamıyorum sana. Ha tek. Bir dakika yok, tek hesaplaşma ondan. Tamam.
Time to chop and drop.
Hadi Kenji'yi aldım.
Kız sen de mi buradasın?
Time to chop and drop.
Eymen biri var orada. Beraber giderirsek gel şöyle içeri.
Ne kadar kaldı?
Dur şimdi arada kalırız gel. Gel.
Nerede mi?
Aşağıdayım gel. Bir tanesini aldım.
Buyurun.
Hala 4 takım var. Bu Dynamite'e dikkat et. Gel şöyle benim yanıma doğru gel. İki takım arasında kalmayalım. Böyle birebir de takım alırız. Bak şuradaki ayı tek kalmış. Oo gel gel gel. Ben öldüm. Kaç kere geç aşağıya kaç.
Ha öldü.
Oo bekle bekle. 3 takım var orada. Bekle onlar birbirini yesin. Şu dinamitli olan takım tehlikeli biraz. Bekle bekle. Gözüküyorsun. Gözüküyorsun. Bak gördü dinamit. Bekle onlar yiyor birbirini. Ha iki takım kaldı. Dal. Hadi be. Sonuncusuydu. Olsun kazandık. Tekrar oyna diye. Bununla mı oynayacaksın yoksa başka karakter mi? Tamam. Kara üzüm habbesi le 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 canım.
Yani büyük ihtimalle ben istemiyorum
Evet Eymen'le şimdi bir maç daha yapıyoruz. Oh 5 tane elmas var Eymen. Sen içeridekileri al. 2 tane olanı. Ben dışarıya gidiyorum.
Only my heart is stronger than my blade.
I guess miracles do happen.
Evet, aşağıdan şey geliyor, birileri geldi.
I can smell
Oğlum gel lan, öldürürdük be. Geliyor zaten peşinden. Neyse çimdensin ya, görmedi seni. Terse git. Lan beni nerede bıraktın böyle? Oğlum beni gitti şeyin içinde bıraktın.
Even monkeys fall from trees.
Kaçtım şimdi.
I smell a rat.
Slice and dice.
Üç kişinin arasında kaldım. Dur ben değiştireyim karakteri.
Only my heart is stronger than my blade.
The shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Haydi.
Tamam haydi hemen.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Hazıra basıyorum.
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Frank'i mi aldı gene? Yaptı çünkü. <laughs>
Angels live to fly at night.
Yani Eymen de ben de ikimiz de yukarı 100 seviyeler olduğumuz için rakipler de hepsi 3 seviye geliyor.
Everything's when our hearts and souls.
Bak şimdi benim rakiplere bak. Tabii. Bak çat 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 çat, hep altın seviye.
Ne oldu?
Bu sefer birinci olacağız. Seriden toplayalım. Ha gir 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 içeri gir. Dal dal dal.
Gitti.
Ha. Kaç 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 kaç. Gidebildiğin kadar git. Hiçbir şeye bulaşma. Git o çimenlerin içine gir. Arkaya git git git. Piper gördü seni. Tamam bekle orada bekle. Çimende bekle. Alamazsın. Piper'ı sağlı sollu gidelim şimdi. Aa, Piper çok kötü vuruyor. Bak tek atışta ne kadar götürüyor.
Ben çok kötü oluyorum.
Kaç kaç kaç. <laughs> Of, arada kaldı. İki takım arasında kaldık. Ama senin bu Frank iyi ya. Ben yine değiştireyim, bir tane alayım.
Altın.
Galio alayım yine. Takımdan birinin bağlantısı koptu. Senin bağlantı gitti herhalde. Bir daha deneyelim. Yeni öksürüğüm başladı. Ha? Çok oynamadı ya.
100% certified pirate.
Ben gene şeylerin uğruna, elmasların uğruna girdim araya. Bekle, alma. Tamam, şimdi alabilirsin.
You slimy sea urchin!
Oğlum kaç seviye o, ne biçim götürüyor şeyi.
Respect the
Ben aralarına daldım. Karıştırdım orayı. Sen git. Sen kaç geri.
Maşallah. Ben kulağıma da biliyorsan tahliye.
Ben
Ha,
Nasıl karıştırdım ortalığı demin?
Bir fazla diyor.
Ulan aşağıda elmas dolu. Senin elmaslarını arttırdım. Oh be, şu şey var ya, mahvetti beni.
Ne
Ama elmaslar sana geldi hep. <laughs> Aşağıya. Hala 3 takım var Eymen. Oğlum.
<laughs> Tamamdır. Şimdi kameraya çekeyim, bize çekeyim şöyle.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.